Rusya bir kez daha Ukrayna'yı füze yağmuruna tuttu. Rusya'nın yoğun füze atışı nedeniyle Ukrayna'da acil durum ilan edildi. Diğer yandan Rusya'dan dikkat çeken bir Türkiye açıklaması da geldi. Rusya Dışişleri Bakanlığı Sözcüsü Maria Zaharova Avrupa'nın Türkiye'ye Rusya ile ilişkilerinden dolayı baskı uyguladığını ifade etti.
Rus ordusunun hedefinde yine Ukrayna'nın başkenti Kiev vardı. Rus kuvvetleri Ukrayna'nın başkenti başta olmak üzere ülkenin birçok bölgesine hava saldırısı düzenledi. Başkentte halk saldırılardan korunmak için metro istasyonları, otoparklar ve alt geçitlere sığındı. Ukrayna Ulusal Enerji Şirketi Ukrenergo'dan yapılan yazılı açıklamada, bugün ülkeye yönelik gerçekleşen Rus füze saldırıları sonucu enerji altyapılarının hasar aldığını belirtti. Ukraynalı yetkililer Ukrayna'nın çeşitli bölgelerine sabah saatlerinde Rus güçlerince 60'tan fazla füzeyle saldırılar düzenlediğini duyurdu. Açıklamada füze saldırıları nedeniyle Ukrayna Birleşik Enerji Sistemi'nin elektrik üretim imkanının %50'den fazlasını kaybettiği ve bu nedenle enerji sisteminde acil durumun ilan edilmesine karar verildiği belirtildi.